Kıymetli basın mensupları, hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz adaylık başvurularının aslında son günüydü. Şimdi il başkanıyla da görüştük. Resmi yazı bize bugün ulaşacak. Ayın 5'ine kadar uzatıldı aday adaylıklarının başvuruları. Ozan abiyle yıllardır tanışırız. Hiç unutamadığım bir olay. Biz 93 yılında Gençlik Kolları Başkanı iken CHP'de SHP'li bir grupla beraber Ozan abi partimizin önünden geçiyordu ve bizi ziyarete gelmişti. Daha sonraki süreçte biliyorsunuz iki parti birleşerek CHP çatısı altında bir araya geldik. İlçe başkanlığımızı yaptı. Belediye başkan yardımcılığımızı yaptı. Uzun yıllardır tanırım. Kendisine bu süreçte aday adaylığı sürecinde başarılar diliyorum. Hayırlı olsun partimize diyorum.
Evet. Evet, sevgili başkanım Mehmet Atak, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım var, basın mensubu arkadaşlarım var, yol arkadaşlarım var, Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarım var. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizin bildiği gibi Cumhuriyet Halk Partisi bir değişim süreci yaşıyor. 4-5 Kasım tarihi itibariyle yaptığı 38. Büyük Kurultayından sonra Türkiye'nin geleceği, kentimizin geleceği ve bölgemizin geleceği için önemli değişikliklerin olacağını kendi adıma düşünüyorum. Olmazsa olmazımız önümüzde yapılacak 31 Mart'taki genel seçimlerde kentimizde, Balıkesir'imiz Büyükşehir'de ve Türkiye'de sosyal demokratların bayrağının daha da yükseklere çıkmasıdır. Bu sayılarla ifade edilecek. Bugün 200'lerde olan belediye sayımızın 400'lere, 500'lere çıkması gerekmektedir. Bunu hep birlikte başarabiliriz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu kadrolar vardır. Ben buna inanıyor ve arkadaşlarımıza güveniyorum. Şimdi arkadaşlar, Manyas doğumluyum. 1965 yılından beri Bandırma'da yaşıyorum. İlk okul, ortaokul, lise Bandırma'da okudum. Üniversitede okuduğum yıllar 12 Eylül faşist darbesine denk geldiği için yüksek öğrenim yaşamımı sonlandırmak zorunda kaldım. O dönem insanların yaşadığı gözaltılar, tutukluluklar ve cezaevlerini görmüş, yaşamış bir ailenin bireyiyim. Babam köy enstitüsü mezunu bir öğretmendi. Üç çocuğundan en küçüğüyüm. Ufak yıllardan beri ticaret yaptım, çalıştım. Bandırma'nın dokusuna uygun olunması gereken her yerde oldum. Halkçı Parti'de başlayan parti geleneğim daha sonra Sosyal Demokrat Halkçı Parti'de devam etti ve 38 yıldır da Cumhuriyet Halk Partisi'nde mücadele ediyorum ve sorumluluk olan bir birey olarak yoluma devam ediyorum. Bu süre içerisinde partide Bulunulması gereken bütün görevlerde başarıyla partimi temsil ettim. Gençlik Kolları Başkanlığı'yla başlayan süreç, yönetim kurulu üyeliği, ilçe başkanlığı, kurultay delegelikleri, büyük kurultay delegelikleri şeklinde devam etti. 2009 yılında belediye meclis üyeliği, belediye başkan yardımcılığı Sayın Sedat Peker'le birlikte, 2014'te Sayın Dursun Mirza ile birlikte meclis üyeliği ve başkan yardımcılığı, son dönemde de Sayın Tolga Tosun'la birlikte yine başkan yardımcılığı ve meclis üyeliği olarak devam etti. Zaten Bandırma'da yaşamam uzun yıllar lojistik sektöründe Arıkanlı Holding'in amiral gemisi yurt içi kargoda ailemle birlikte 29 yıl ajanta sahipliği yaptım. Bu süre zarfında Bandırma'da sivil toplum örgütleriyle, sendikalarla birebir ilişkim, diyaloğum oldu. Bugün saymakta yorulacağım birçok sivil toplum örgütünün üyesiyim. Hala bulunduğum mahallenin 600 Evler Spor'un 20 yılı aşkın zamandır kulüp başkanlığını yapıyorum. Yani bunları iş olsun diye söylemiyorum. 30 sene Bandırma Spor'da başkanlık, as başkanlık, mali başkanlık, genel kaptanlık yaptım. Hala bunların kurullarında belli bir takım görevlerim oluyor. Bandırma'yı tanıyorum arkadaşlar. Bandırma insanını tanıyorum. Edinci Aksakal'ı tanıyorum. Bu nedenle belediyede çalıştığım süre içerisinde şu son 4 yıl öğrendiklerimi de katarsak daire müdürlüklerinin nasıl çalıştığını, nelere nasıl dokunması gerektiğini, bütçenin nasıl kullanılması gerektiğini, halkçı bütçenin nasıl yapılması gerektiğini, bu bütçelerin ekonomik anlamda insanlara katkısının nasıl olabileceğini, ben değil biz mantığının ne kadar çok önemli olduğunu bu 15 yıllık yerel yönetim deneyimde fazlasıyla öğrendim. Evet, ben böyle basından duyuyorum. Bir sonraki yönetimleri, başkanları eleştirmek böyle bir işmiş gibi geliyor. Bu doğru bir şey değil arkadaşlar. Biz 3 dönemdir hangi koşullarda 2009'da belediyeyi kazandığımızı çok iyi biliyoruz. 2500 oy geriden gelip 4000 oylara farkı taşıdığımızı nasıl bilen bir bireyim. Benim için görev yaptırmış bütün belediye başkanı arkadaşlarım çok değerlidir. Biz eğer bize bu görev verildiğinde mevcut olan bütün projeleri kaldığı yerden o günkü gibi devam ettireceğiz. Bu bizim öncelikli görevimizdir. Bunu hep birlikte başaracağız. Çünkü Bandırma kenti her şeyi hak ediyor.
Çünkü son yıllarda 2014 yılından beri büyükşehir gerçeğiyle tanışan Bandırma halkı birçok kente yapılan yatırımın ne kadar yetersiz, nasıl yapılmadığını çıplak gözle görebiliyor. Bunu birlikte aşabiliriz. Bunun yolları vardır. Karşılıklı diyalogla, ilişkiyle bunların <clears throat> bir su içeceğim. Bunların hepsinin üstesinden gelebiliriz. Cumartesi günü yapacağım basın toplantısında daha detaylı bilgiler size vereceğim. Bu arada ilçe başkanımız da söyledi. Süre uzatılmış. Belki basın toplantısı ile ilgili bir değişiklik yapabiliriz. Bu arada bir Ankara'ya da gidip bir görüşme yapmam gerekiyor. Yani kısacası <clears throat> biraz da sabah buraya gelirken üşüdük. Aslında böyle bir konuşmaya başladım. Çok konuşurum ama üşüdük orada. Yani soru varsa alabilirim. İçtenlikle bunları söylediğime hepiniz inanın. Bu süreçleri birlikte çok sağlıklı şekilde tamamlayabiliriz. Cumhuriyet Halk Partisi bu kentte her şeyin en iyisini hak ediyor arkadaşlar. Kendinize güvenin. Ve kesinlikle ve kesinlikle biz bir araya gelirsek bizim önümüzden kimse geçemez bu kentte. Çünkü bizden önce abilerimiz, ablalarımız iyi yoğruldular burada. Sosyal demokrasinin evrensel ilkelerini çok iyi hayata geçirdiler. Şu belediyede yapılan bütün işlerde sizlerin, orada çalışanların emeği vardır. Onları eleştirmek doğru bir şey değildir. Biz bunun üzerine daha fazlasını katarak bir biz toplumu yaratacağız ve bütün bu koşulları koşulsuz şekilde en hızlı şekilde geçeceğiz ve sosyal demokratların bayrağını 2031 Mart 2014'te yine belediye burçlarına takacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Efendim.
Soru alabiliriz.